Buradan baktığımızda o biraz önce hani lanetlediği diyeyim Netanyahu'nun ya da İsrail yönetiminin bu coğrafyaya, çünkü hakkını verelim, hem Hakan Fidan sonrasında birçok bu konuda akıl yürüten isim Gazze'de başladı ama bu Gazze başlangıç noktası olacak.
Kalmıyor.
Devamında aslen şimdi tarif ettikleri şekliyle Kuzey Okları diye İsrail operasyonunu söylüyor. E, belki tek ok diyebilirdi sadece Lübnan'ı ya da Hizbullah'ı hedef alacak olsa. Hani oklar başkalarını gösteriyorsa haritasında çizmiş gibi. Tabii ki e, spekülasyon yapıyor bu konuda ama e, şimdi din te...
Ya zaten biz hep böyle bakıyoruz.
Evet.
Komplo teorisi, spekülasyon dediğimiz her şey gerçek oluyor.
Gerçek oluyor çünkü yapanlar öyle.
Sonra <laughs> sonra diyoruz ki bu böyleymiş falan diyoruz başımıza gelenlerden sonra.
Şimdi o hani din nosyonunu kullanıyor ve ilerliyor deniliyor. Biraz önce e, Mehmet Bey önemli bir istatistikten bahsetti.
İsrailoğulları.
Bu yeni dönem başlayana kadar desteği düşüktü. Savaşla ilgili İsrail halkı şunu bunu düşünüyordu.
Arada konuşuyorduk yine konuşmada İsrailoğullarının
İsrailoğulları hep ayakta kalacaktır, kalmalıdır ve ayaktadır diyor.
Evet.
Ve bunu tamamen dine dayadı.
adam tabii kendisini asla e, Hristiyan veya Müslüman, Müslümanlar zaten düşman da yok edilmesi gereken e, tabii şey değil, e, eşit görmüyor.
Yani ondan sonra seçilmiş insanım ben diyor.
Yani çok üstte görüyor. E, yani adam dedim yani savaş terminolojisiyle konuşmaktan çıkıp e, Tevrat'tan alıntılarla dini terminolojiyle konuşuyor. Yani e, coğrafyanın bir kısmını aşağıda kendi kullandığı etki alanını kutsanmış, e, düşman gördüğü yerleri lanetlenmiş olarak anlatıyor. Bu yani mesela lanetlenmiş o kadar subjektif bir şey ki yani tamamen size bağlı. Mesela lanetlenmişsin.
Hı hı.
Kime göre? Ay, başkası başka şey söyleyebilir. Ama onun bunu söylemiş olması olaya nasıl baktığını, nasıl ilerleyeceğini bize gösteriyor aslında.
Peki başka bir şey soracağım. Hani kısa bir yorum rica edeceğim. Tabii. Şimdi e, Hamas'la ilişkili olarak, daha doğrusu Gazze ile ilişkili olarak Hamas'ın yedi Ekim'deki saldırısı İsrail için bir dayanak oldu. Hala konuşmasında zaten bugün orayı da söylüyor. Yani o gün Hamas elli İsrailli e, efendim?
Onun konuşmasıyla başladı zaten. İlk o cümleyle başladı.
Evet, yani elli İsrailliyi öldürdüyse gerisini kendileri öldürdüler çünkü. E, rehineyle birlikte diyelim ki yüz yüz elli kişilik bir İsrailliye kastetti Hamas. Onun karşılığında kırk beş bine yakın e, öldürmüş olduğu Filistinli var. yüz binden fazlası yaralı. Hani daha ne kadar yaşarlar kalırlar onlar ayrı. E, orada böyle bir dayanağı vardı. Şimdi evet. Hizbullah'la ilgili bu da yok ortada. Ama anladığım kadarıyla şimdi iş uzadıkça, hani Mehmet Bey'in biraz önceki o rakamlarından destek yüzde yetmiş diyor şimdi bu operasyon.
Ama şöyle e, Hamas'ın arkasındaki güç olarak Hizbullah ve İran'ı zaten e, şekillendirmişti.
Hedef gösteriyor.
Yani kafamızda biz e, Ne olarak görüyorduk? Gazze'de soykırım yaparken okulları, hastaneleri tünel dediği, işte bombaladığı zaman, çadırları bombaladığında biz Hizbullah, şimdi mesela Hiz, o zaman da şunu konuşuyorduk. Yani ben yine maalesef o, mesele Orta Doğu olunca yani o Kurtuluş Savaşı şeyinden belki de benim de travmam o. Yani e, Türk ulusunun travması olabilir. E, e, Filistin meselesinde bu o, o, Orta Doğu'da e, Osmanlı'ya atılan kazık, Türklere atılan kazık bugün döndü dolaştı bütün bu coğrafyadaki o ihanet edenlerin başına e, bela olarak döndü. Şimdi o, o belki de o okumalarımızdan e, bizde de bir travma oluştu. Hep bir şüphe şeyle bakıyoruz e, olaya. Hizbullah'ın o tarihlerde yani Gazze'deki soykırımla ilgili gerek animasyonları, bak karikatür veya çizgi filmleri veya animasyon, hani dijital saldırılar, <laughs> dijital saldırılar var ya, yani şöyle füze şeyleri gösteriyor. Nedir o? Animasyonları falan gösteriyor. Tünel animasyonları falan gösteriyor. Şimdi bunlar o zaman ben şöyle bir şey dediğimi hatırlıyorum. Yani bunlar İsrail'in katliamını daha da meşrulaştıran şeyler değil mi? Ya da tehditler. Hiçbir şey, şöyle tehdit derken karşı koyarsın, savunma yaparsın, tamam. Ama sen boş tehdit edip de İsrail'i daha da saldırması için bir tırnak içinde meşruiyet
Orada anlamadığım şey şu, anlıyorum o dediğini abi.
sağlıyorsan ben derim ki buna, bu kimin ajanı aslında? Hani o deminden siz sordunuz ya, hanginiz İsrail'in ajanı?
Hı hı hı.
Ben şimdi çok merak ediyorum. Ben hani Mossad'ın ne kadar etkili olabildiğini, bak İran'da nokta atışı bir adamı, Haniye'yi girdiği binada, kaldığı odada vurabilen, yanındaki koruması başka kimseye zayiat vermeden yapabilen bir şey, e, İsrail'in Mossad gücü. İran'da istediği adamı öldüremez mi?
Zaten bugün öyle diyor zaten.
Yani hani bilinen devlet kurumlarında çalışan istediğini temizler. Yani ne oluyor?
Zaten bugün öyle diyor Nedim.
Ya.
Ee, Nasrallah'a bir şey olmuyor. İranlılara bir tek e, onun oyunlarını bozabilecek kişiler saf dışı ediliyor. Dolayısıyla e, mesele Arap coğrafyası. Bu coğrafya olunca herkese şüpheyle bakacaksın. Yani şöyle söyleyeyim, mesela Hamas liderinin oğlu Mossad ajanı çıkar mı? E çıktı, kitabı bile yazıldı. Kitap yazdılar yani. Adam Amerika'da hala. Hamas'ın liderinin oğlu.
Çıktı kitabı yazıldı. Evet.
Kitabını yazdı. Bir de bu nasıl yaptığını hala akıl da veriyor mesela. Videoları var.
Anladın mı? Ee, şeyin e, Sinvar'ın yerine gelmesi düşünülen şey vardı. Hamas ikinci adamı. Ee, ismini unuttum şimdi. Sakallı var ya. Yo yo hayatta olan hani
Öldürüleni mi diyorsun abi?
Bunun yerine gelecek.
siyasi lider. Ee, mesela onun koruması bizim ha, Beş, Meşal.
Şu anda aklımda değil, yanlış bir şey söyleyeyim. Beşal mi?
Halit Meşal.
Halit Meşal, ha.
Halit Meşal'ın koruması. Mossad ajanı. Ben ya, şeyde ifadede gördüm. İfadede gördüm, yazdım yani. Meşal'in koruması Mossad ajanı çıkıyor. Yani yanında koruma.
Ya.
Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla e, İsrail bir şeyi söylüyor ya, bizim elimizin ulaşamayacağı yer yok. Şuna inanınız ki Türkiye'de dahil bölgede ulaşamayacağı yer yok. Yok hocam.
Zaten bugün onu bunu bugün onu söyledi zaten.
Öyle ya da böyle parasıyla, etki ajanlarıyla, medyasıyla, akademisiyle, bürokrasisiyle, siyasetiyle kardeşim. Bak mesela onların ağzıyla konuşan yok mu siyasette?
Çok.
Mesela Hamas'la ilgili konuştuğu zaman ağzını sanki bir İsrailli konuşuyormuş gibi, bir Netanyahu konuşuyormuş gibi konuşan yok mu?
İran içinde de vardır.
Var. Şeyde de var, medyada da var, akademide de var. İşte her etki ajanlarında da var yani. Dolayısıyla adamların ulaşamayacağı yer yok. Ya aynı şeyi, aynı şeyi saldırılarının biçimini Türkiye'de de tezgahladı, MİT bozdu oyunu. Çünkü Türkiye'deki Arap ve Filistinlileri özel takip ekipleri kurmuş. Yurt dışından çevrim içi yöntemlerle. Milli İstihbarat Teşkilatı bunları deşifre etti. E ne oldu? Ne oldu? Ajan dedik değil mi? elli dört kişiden bilmem kaç. altı yıl iki ay hapis. Ya Mossad ajanı dediğimiz adama altı, yani beş yıldan aşağı düştüğü zaman yattı, şeyi biliyorsun
Ya da sınır dışı yaptık.
Yatar.
serbest bırakıyoruz zaten yani.
Hayır, iki tanesini de sınır dışı yaptık hiç yani yakalandıktan sonra iki tanesini sınır dışı yaptık hiç.
Ya, o ayrı, o ayrı. Ama demek, ne demek istiyorum size ben?
Beklemedi.
Adamın ulaşamayacağı yer yok. Ulaşamadığı yer de yok. Burası dahil olmak üzere.